Çok sosyalist birisiyim.
Okay.
Paylaşmayı seven birisiyim. Ee, normal fazlamız eksiğimiz aşağı yukarı herkesten aynı yani.
Herkese selam. Efendim bugün Kanton Zürih'e bağlı Rümlang şehrindeyiz. Pizzeria Olivia'dayız ve yanımda da Pizzeria Olivia'nın işletme sahibi Mesut Ağan var. Mesut abi merhabalar, programıma hoş geldin. Ee, nasılsın bugünlerde? Kendini nasıl hissediyorsun? Oradan başlayalım lütfen.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz Fatih Bey. İyidir. Kendimizi iyi hissediyoruz.
Zor bir süreçten geçiyoruz abi. Fazla etkiledi mi sizi koronavirüs salgını?
Etkiledi ama normal e, çevrede olan kadar değil. Yani biz şanslıydık biraz.
Tabii belki kuryer yapıyor olmanızın bunda bir etkisi olmuştur diye düşünüyorum.
Etkisi oldu. İçeride insanlar oturamıyordu. Ama e, şanslı olduğumuz tarafta e, kantin görevi görüyorduk. O yüzden e, rezervasyonlarımız boldu bizim. Belirli firmalarla beraber çalışıyorduk. O firmalara hizmet verdik korona sürecinde.
Burası Rümlang şehrinde bir pizzeria abi ve endüstri bölgesi burası. Bu endüstride çalışanlar sıklıkla geliyor mu abi size?
Havaalanı çevresindeki bütün firmalardan gelenler çok bize. Yani öğlen vakti her kesimden, her sanat şeyinden insanlar geliyor buraya. İnşaat sektöründen olsun, demir döküm sanayisinden olsun burada, uçak havalandan olsun.
Bu arada uçak sesi de bayağı bir geliyor Mesut abi.
Yani şu anda Türk Hava Yolları gidiyor.
Peki Mesut abi bir seni kısaca tanıyabilir miyiz? Kimdir Mesut Ağan?
Küçük yaşta geldik biz buraya. bin dokuz yüz seksen dört senesinde. Erzincanlıyım. İlkokulu bitirdim, buraya geldim. Burada ilkokuldan dörtten başladım.
Nasıl bir kişiliğin var Mesut abi? Biraz da onu anlatalım.
Çok sosyalist birisiyim.
Okay.
Paylaşmayı seven birisiyim. Ee, normal fazlamız eksiğimiz aşağı yukarı herkesten aynı yani.
Peki Mesut abi İsviçre'ye geldiğinden beri hangi sektörlerde çalıştın veya hangi sektörlerde hizmet verdin diye bir sormak istiyorum abi.
İlk çalıştığım yer Winterthur'da kiremit fabrikasıydı. Bir hafta çalıştım orada. Dayanamadım, çıktım. Gençlik daha, çocukluk, o çocuk yaşlarda. Lojistik sektörüne girdik. Lojistik Kop'ta çalıştım bir altı sene. Ondan sonra havalanına girdim. Havalanda lojistik lager bölümünde.
Transport işlerinde çalıştık. Evlendik. Eğlence sektörleri de var tabii.
Peki Mesut abi, ben e, hani yıllarca magazinden de uğraştım. E, eğlence sektörünü de yakından biliyorum. E, o zamanki eğlence sektörüyle şimdiki eğlence sektörü arasında nasıl bir fark vardı abi? Şimdi baktığın zaman arada nasıl bir fark görüyorsun?
Bizim dönemimizde eğlence sektörleri e, canlıydı. Yani çok canlı bir dostluk vardı, arkadaşlıklar vardı, muhabbetler vardı. İnsanlar biraz daha dolu dolu yaşıyordu. Yani şimdiki e, eğlence ortamları biraz daha fazla çabuk tüketiliyor. Her şey çabuk tüketildiği için eğlence diye bir o dostça, arkadaşça, topluca bir yerlere gitmek e, kavramı da bitmiş gibi. Ama genel anlamında eskisi daha güzeldi yani.
Peki e, Mesut abi kaç yıldır gastronomi sektöründesin?
Gastronomide abi biz aşağı yukarı doksan yediden beri varız. Şöyle varız. E, benim yetişmem gastronomide e, buluşmam akrabalarım vasıtasıyla oldu. Biz akrabalarımızın yanına gidip geliyorduk, yardım ediyorduk. İşte İtalyan mutfağı, pizzasından olsun, şarabından olsun, servisinden olsun. Baktık işi de öğreniyoruz.
Peki e, Pizzeria Olivia'da ne tür hizmetler e, sunuyorsunuz abi? Olivia kaç yıldan beri var? E, bir kısaca bize anlatabilir misin Olivia'ya?
E, Pizzeria Olivia iki bin on yedide kuruldu. altıncı ayın on altısında. Şu anda dört senesini doldurdu. beşinci senesinde devam ediyor. Sunduğumuz hizmetler burada paketleme hizmeti, içeride oturup müşteriye hizmet yerinde, kantin görevi görüyoruz. Catering firmalara yemek çıkarıyoruz. Dört çeşit konsept var burada. Yani e, İtalyan mutfağı var, Fransız e, yemekleri çıkıyor. İcabında pizzamız var. E, pizzamız çok kaliteli.
Denedik abi, gör, yedik pizzayı biliyoruz. Gerçekten mu- muhteşemdi abi.
Çevrede çıtamız çok yüksek bizim e, ve tercih edil-, ediliyoruz, çok ediliyoruz.
Tercih ediliyor olmanızın nedeni nedir abi? Biraz bundan bahsedebilir misin? Kalite mi, hijyen mi?
Hijyenin olması ilk sırada olan bir şeydir. Şarttır bu yani. İkincisi e, kalitenin olması. Bu kaliteyi müşteriye güler yüzle, samimiyetle sunmak, bu başka bir kalite. Kendimiz burada her şeyi hazırlıyoruz. E, makarnasından tut, pizza hamurundan tut, e, her şey ev yapımı. Yani bu kendisine aittir buranın. Dışarıdan aldığımız e, mamuller çok az.
Müşteri memnuniyeti ne alemde abi?
Vallahi müşteriler bizi çok seviyor. Nereden görse el sallarlar. Bir korna
Geçen gördüm abi, burada şahit oldum. Bayağı bir sıcak ilişkiniz vardı yani.
tanıyoruz. Burada büyük e, firmaların, büyük şeflerini tanıyoruz. E, samimiyiz. E, işçilerle çok samimiyiz.
Yani herkes burada bir aile gibi, yabancı bir yere geldiklerini şey yapmıyorlar, hissetmiyorlar.
Bir aile işletmesi değil mi burası abi?
E, tabii bir aile işletmesi burası. İşte oğlum var, bazen hanım geliyor yardıma. E, Tamer arkadaşımız yanımızda.
Mesut abi burası kaç gün açık?
Burası yedi çarpı üç yüz altmış beş gün açık.
Yani her gün açık mı burası abi?
Her gün açık abi burası. Burada e, stop yok.
Hedefte, ufukta yeni projeler var mı Mesut abi?
Korona döneminde önce bir şeyimiz vardı. İkinci bir bayi açma gibi bir niyetimiz vardı. Yalnız e, korona etkiledi bizi. Açsak olur mu olmaz mı, işler mi gider mi gitmez mi? Çünkü bu korona sürecinde kurye paketleme iş bayağı bir patlama var. Şöyle bir sessizleşsin bir ortam, bir sakinleşsin. Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz.
Ona göre değerlendirirsiniz. Ee, boş zamanın oluyor mu Mesut abi? Ne yapıyorsun boş zamanlarında? Onu da sorayım.
Boş zamanlarda e, bahçemde uğraşıyorum.
Toprak rahatlatıyor değil mi abi?
Toprak rahatlatıyor beni. Çiçekler, güller, hanımla geziyoruz. İşte derneğimiz var. Bazen palaya takılıyorum.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Pala abiyle röportaj yapmıştık. Tokay Bekeray'ın sahibi. Pala abiye de selamlarımızı gönderelim buradan.
Gördüm ben. Pala değerli bir insan ya.
Peki Mesut abi eklemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Vallahi eklemek istediğim, e, dikkatli olmak lazım bu dönemde, süreçte. E, çünkü önümüzü göremiyoruz. Bir sene, iki sene sonrasını göremiyoruz.
Dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım. Aynen, aynen.
Mesut abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bol şans diliyorum abi. Yolunuz açık olsun.
Ayaklarına sağlık.
Efendim bugün Kanton Zürih'e bağlı e, Pizzeria Olivia'daydık. E, Mesut Ağan'la konuştuk. E, bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.